İndirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz Ocak Çarşamba günü şoka gelecek aktüel ürünleri paylaşacağım. Çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Cam su ısıtıcı kettle peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla beş yüz kırk dokuz lira. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi yüz doksan dokuz lira. Altılı Oslo lokumluk seksen dokuz lira doksan beş kuruş. bir litrelik borosilikat cam matara yüz kırk dokuz lira. Dikdörtgen emaye tepsi yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak emaye tepsi yüz kırk dokuz lira. Sızdırmaz saklama kabı yuvarlak ve dikdörtgen ikili seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Sarımsak ezici elli dokuz lira doksan beş kuruş. Çelik cezve doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Borosilikat bambu kapaklı cam kavanoz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Borosilikat cam kupalı ahşap set iki yüz kırk dokuz lira. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Borosilikat line cam fincan seti yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Cam kupa yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Borosilikat gold kulplu lini kupa elli dokuz lira doksan beş kuruş. Borosilikat bambu tabaklı çay bardağı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Altılı borosilikat kulplu çay bardağı seti yüz doksan dokuz lira. Altılı borosilikat kulplu çay bardağı seti yüz doksan dokuz lira. Neon fermuarlı çanta çeşitleri yüz doksan dokuz lira yerine yüz yirmi dokuz lira. Totça sonbahar rekleri toka ikili yüzde kırk indirimle elli dokuz lira doksan kuruş. Kadın düğmeli pijama takımı siyah iki yüz doksan dokuz lira. Kadın tayt siyah yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek oduncu gömleği iki yüz kırk dokuz lira. Wellsoft tam fermuarlı sweatshirt iki yüz doksan dokuz lira. Erkek polar gömlek iki yüz doksan dokuz lira. Kadın ve erkek polar üst tam fermuarlı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz kırk dokuz lira. Slazenger polar üst peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla dört yüz doksan dokuz lira. Slazenger tam fermuarlı sweatshirt kapşonlu peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz doksan dokuz lira. Slazenger ribanalı eşofman altı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz altmış dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle gelen uyku çorabı otuz dört lira doksan beş kuruş. Kadın terlik yüz elli dokuz lira. Kadın terlik kuzu kumaş iki yüz otuz dokuz lira. Erkek terlik keçe iki yüz otuz dokuz lira. Kadın peluş terlik kalın taban yüz on dokuz lira. Sinbo tıraş makinesi iki yüz doksan dokuz lira. kırk üç inç Full H D Android Smart T V peşin fiyatına dört taksit fırsatıyla altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri yüzde yirmi beş indirimle yüz on bir lira.
Fairy losyon bulaşık deterjanı altmış lira. Fairy bulaşık deterjanı altmış dört lira. Fairy bulaşık deterjanı yüz altmış dokuz lira. Palette saç boyası çeşitleri seksen dokuz lira. Gliana şampuan çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruş. Meyveli lip gloss yüzde yirmi indirimle otuz dokuz lira doksan kuruş. Vaseline orijinal doksan dokuz lira doksan kuruş. Dove krem bar otuz lira. Nivea el kremi elli beş lira. Elseve güzelleştirici krem yüz on dokuz lira. Molped Pure ve Soft Süper Eko Gece on altılı veya yirmi dörtlü normal seksen bir lira. Extra Shine Lip Gloss yüzde yirmi indirimle elli beş lira doksan kuruş. Molped Pure ve Soft ince günlük otuzlu ped yüzde otuz bir indirimle otuz dokuz lira doksan kuruş. Chips Master yoğurt ve mevsim yeşillikleri aromalı patates cipsi yirmi beş lira elli kuruş. Ülker Dido on iki lira elli kuruş. Eti Burçak Sultani kırk iki lira doksan kuruş. Ülker Dankek Mini yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ülker Albeni kırk dokuz lira doksan kuruş. Elit kadayıflı ve Antep fıstıklı dolgulu sütlü çikolata yüz on beş lira. Milka Oreo çikolata seksen yedi lira elli kuruş. Elit kadayıflı ve Hindistan cevizli sütlü çikolata yirmi dört lira doksan kuruş. Elit kadayıflı fındık kremalı sütlü çikolata yirmi dokuz lira doksan kuruş. Saklıköy bisküvi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ülker Halley kırk dokuz lira doksan kuruş. Ozmo yumurta kafalar yirmi beş lira. Ozmo fan figürlü çikolata on yedi lira doksan kuruş. Oralet çeşitleri kırk dokuz lira doksan kuruş. iki buçuk litre Sprite kırk yedi lira elli kuruş. Coffee Mate ekonomik paket elli dokuz lira. Acı sos yüzde on dokuz indirimle yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Kornişon turşusu otuz altı lira doksan kuruş. Süperfresh Kayseri mantısı elli dokuz lira. Piliç yaprak döner yetmiş üç lira doksan kuruş. Piliç nugget otuz yedi lira elli kuruş. bir kilo nohut kırk altı lira doksan kuruş. Fisko Birlik fındık ezmesi yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Süzme çiçek balı seksen dokuz lira doksan kuruş. Kırma yeşil zeytin altmış dokuz lira doksan kuruş. Salamura siyah zeytin elli dokuz lira doksan kuruş. Besel klasik kase altmış dört lira doksan kuruş. İçim tam yağlı beyaz peynir yüz yetmiş dokuz lira. Rulo süt kaymağı elli lira doksan beş kuruş. Mis dil peyniri ve örgü peyniri altmış iki lira doksan kuruş. Mis tuzlu tereyağı yüz otuz üç lira. Mis yoğurt doksan yedi lira elli kuruş. Vitaminli süt yirmi dokuz lira doksan kuruş. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.